Sevgili Balık burcu, Boğa yeni ayı haritanızın 3. evinde deneyimleyeceksiniz. 3. ev iletişim, öğrenme, zihinsel süreçler, kardeşler, kısa yolculuklar ve hatta araçlarla ilgili. Bu yeni ay size yeni fikirler, yeni konuşmalar başlatıyor olacak. Yeni ayın yöneticisi Venüs, Satürn'le birlikte sizin burcunuzda yer alıyor. Bu da bana şunu söylüyor tabii. Yeni şeyler öğrenmeye odaklanıyorsunuz ve açıksınız. İletişim kurma şeklinizi biraz değiştiriyorsunuz ya da seyahat etmeyi, yeni bir araç almayı veya taşınmayı düşünüyor olabilirsiniz. Ayrıca bu dönem bazı böyle sözleşmelerin ya da önemli taahhütlerin aslında gündeme gelebileceğini gösteriyor. Venüs ve Satürn sizin birinci evinizde olduğundan dolayı kimliğinizi aslında yeniden tanımladığınız bir süreçtesiniz ve bu yeniden tanımlama büyük ölçüde düşüncelerinizin ve insanlarla aslında iletişim şeklinizin değişmesiyle oluyor. Ancak bu yeni ayın tabii ki zorlu bir yanı var. 12. evinizdeki Plüto ve 6. evinizdeki Mars ile sert açılar yapması. Bu da bana iş ortamınızda, çalışma arkadaşlarınızla veya sağlıkla ilgili konularda iletişimsel çatışmaların gündeme gelebileceğini düşündürüyor tabii ki. Ayrıca Plüton'un 12. evde olması bu bilinçaltınızdaki korkularla yüzleşme gerekliliğini de ortaya çıkarıyor diyebiliriz tabii ki. Bu yüzden size önerim bu dönemde aslında konuşmak, yazmak, belki bir terapi almak, günlük tutmak çok önemli. Gerçekten çok önemli. Ya da yürüyüş yapmak zihinsel sağlığınız açısından gerçekten çok faydalı olacak. Eğer seyahat planı yapıyorsanız iş programınızı ya da iş programlarınızı iyi organize edin diye önermek istiyorum. Bazı görünmeyen detaylar sonradan çok size sorun yaratabilir. Ayrıca bu dönem kendinizi ifade etmenin, yeni yollarını bulmak, artı sizi sınırlayan korkuları bırakmakla da ilgili. Bu yeni ay aynı zamanda sizin için kendi gerçeğinizi ifade etme mesajını da taşıyor. Ama bunu nezaketle ve netlikle yapmak gerekiyor. Venüs'ün tabii ki Uranüs'le yaptığı destekleyici açı beklenmedik farkındalıklar hayatınıza getirebilir. Bir şeyi böyle yazıya döktüğünüzde uzun zamandır sizi engelleyen korkuların ya da içsel blokajların farkına varabilirsiniz ki ben bunu her sefer söylüyorum zaten, yazın arkadaşlar. Eğer yeni bir teknoloji ürünü ya telefon ya da araç almayı planlıyorsanız ya da seyahate çıkmak istiyorsanız bu yeni aydan sonra harekete geçmeniz daha çok uygun olabilir. Ancak Mars'ın 6. evinizdeki konumu ve yaptığı açılar nedeniyle, kare açı nedeniyle özellikle iş, sağlık ve para konularında dikkatli olun demek istiyorum.
Gizli kalan bazı detaylar sonradan çünkü sizi yorabilir. Mars'ın etkisiyle insanlar üzerinize daha bir geliyor gibi hissedebilirsiniz ya da düşüncelerinizi böyle ifade etmekte zorlanabilirsiniz. Boğa burcundaki bir yeni ay aslında sakin ve huzurlu iletişimi tercih eder. Bu yüzden olası çatışmaları lütfen önceden görüp bir şeyleri böyle zamanında ve doğru bir şekilde konuşmanız gerçekten çok faydalı olacaktır. Yine iş yerinde, aile içinde ya da belki sosyal çevrenizde bir kriz böyle doğmadan önce konuşmak aslında olayların biraz büyümesini engelleyebilir diye düşünüyorum. Venüs ve Satürn etkisi sizi sınırlarınızı hatırlatıyor olacak zaten. Artık neyin sizin için çalışıp neyin çalışmadığını başkalarına çok net ifade etmeniz gerekebilir. İletişim kurmakta eğer zorlanıyorsanız şayet yazılı bir şekilde mail de atabilirsiniz. Kendinizi ifade etmeniz çok etkili olacak çünkü. Dikkatlice yazılmış belki bir mesaj aracılığıyla da düşüncelerinizi net bir biçimde ortaya koyabilirsiniz. Bu sayede hem sınırlarınızı belirlemiş olursunuz hem de başkalarının düşünmesini biraz sağlarsınız. Tabii ki iş ortamı içerisindeki konuşmalarda ve iletişimde maili öneriyorum. Bu yeni ay tüm baskılara rağmen bolluk ve öz sevgi tohumu ekmekle ilgili. Kolektif kaosun içinde kaybolmak yerine kendinize lütfen odaklanın. Yere basan bir ritüel yapabilirsiniz. Niyetlerinizi yazabilirsiniz. Bu yeni ay sizin için çünkü hem zihinsel hem ruhsal temizlik zamanı olacak ve siz bu yeni ayda neyi niyet ediyorsunuz? Hangi korkuları bırakıyorsunuz? Hangi hayallerinizin tohumunu ekliyorsunuz? Bunları bana yorumlara yazın, olur mu sevgili balıklar? Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.